Bu Merkez Bankası'nın bağımsızlığıyla enflasyon arasında sizce bir ilişki var mı? Bu konuyu nasıl değerlendirebiliriz?
Şimdi önce şöyle hemen amaçlarını söyleyelim. Kesinlikle var. Bağımsızlıkla Merkez Bankası ile ilişkisi var diyelim. Şimdi para politikasının amaçları fiyat istikrarını sağlamak, tam istihdamı sağlamak, ekonomik büyümeyi sağlamak, ödemeler dengesi denkliğini sağlamak ve adaletli gelir dağılımıdır. Bunların hedefleri enflasyon oranı, fiyat istikrarının, işsizlik oranı, tam istihdamın, ekonomik büyüme oranı, ekonomik büyümenin cari açık oranı, cari açık dengesi, o açık ve fazla kısmı ödemeler dengesinin kişi başına düşen gelir ve herkesin eşit pay alması da adaletli gelir dağılımının hedefleridir. Şimdi bu aynı zamanda adaletli gelir dağılımı kalkınmanın da yapısalları arasındadır. Onu da kenara koyalım. Şimdi böyle olduğu zaman para politikasının amacı ne? Fiyat istikrarı. Fiyat istikrarının hedefine sağlandığını gösteren şey ne? Enflasyon oranı. E, dolayısıyla bir para politikası yöneticisi eğer ki fiyat istikrarına yönelik bütün hamlelerini rahatlıkla yapabilir, sorunu teşhis edip gecikmeden, gecikmeleri de göz önüne alarak karar verip bağımsızlık bütün istediği gibi hareket edebilme şansını kullanabilirse o zaman istediği amacın hedefine ulaşabilir. Ulaştığı zaman da başarılı olur. Peki bu amacın gerçekleştirebilmek için ne yapar? Araçlar kullanır. Zorunlu karşılık oranları, şimdi bizim Türk stili R O M R O C mekanizması, disponibilite oranı, sistemde likit paranın her an paraya dönüşebilir paranın, varlıkların cepte durması, reeskont oranı zamanından önce borçlanabilme yeteneği sağlayan kağıtsal belgelerin elde olabilmesi ve onları öncesinde bozulup bozulamaması, faiz en önemlilerinden bir tanesi. Daha birçok aracı, amacı var ama şey yapmayalım. Yani o ikincil araçlara falan gitmeyelim. Şimdi baktığınız zaman ne görüyorsunuz? Faiz. Faizinde bir politika faizi var, bir piyasa faizi var. Buna göre de rahatlıkla arada tüketim harcamalarını, piyasadaki para miktarının artışını, azalışını, yatırım oranlarını, tasarruf oranlarını hepsini etkileyen şey. Neden? Çünkü faiz paranın fiyatıdır, paranın kirasıdır, paranın değeridir. Ee, işte faiz, günah, faiz, haram dediğiniz noktada e, geçmiş zamandaki terminolojiyle bugünkü terminolojiye uyumlaştırmanız gerekir. Şimdi siz çok genişleşmiş bir para politikası döneminden, Federal Reserve ve Amerika ekonomik durumu buna çok örnektir. Birçok helikopter para, ana cadde borçlanma olasılığı, parasal genişleme gibi birçok aracı kullanarak piyasayı bollaştırdı. Bu kadar bol, bu ne demektir biliyor musunuz? Para arzı eğrisinin iktisatta, makro iktisat, teorik para arzı eğrisinin sağa doğru kaymasıdır.
Evet.
Ee, ve dolayısıyla faizi düşürücü etki yaptığı için de insanların tüketim güdüsü rahatlıkla artar ve her şeyi daha rahat hallederler. E şimdi bu kadar genişlemeden sonra tüketim harcamalarının arttığı, insanların elinde harcayabilecek paraları olduğu sürece ne olacaktır? Otomatik olarak talep arttıkça fiyatlar artacaktır. Fiyatlar arttıkça işte enflasyon etkisini göreceğiz. Evet, bu genişletici sistemdir. Peki siz eğer artık bu dengelerin daha sağlıklı sürmesi için ne istersiniz? İstersiniz ki kalkalım artık paranın belli bir değerinin olduğu, diğer yabancı varlıklar karşısında da kabul edilebilir ve rekabet edebilir bir fiyatının olması gerektiğini istemez misiniz? Sağlıklı, gelişmiş, üretimini yapan, büyü, ekonomik büyümesini sağlayan bir ekonomide ihtiyaç olan şeydir bu. E, e peki bunu nasıl yapacaksınız? Para politikası araçlarını kullanarak yapacaksınız. Bu araçlardan bir tanesi nedir? Faizdir. Şimdi hocam faizle Merkez Bankası bağımsızlığının ne alakası var diyeceksin. Araç kullanımında bağımsızlık. Gelişmiş ülkelerde merkez bankaları bağımsızlık açısından çok rahattır. Hiçbir siyasi müdahaleleri yoktur. Bu nedenle de ne yapar? İstediği aracı kullanır. Zaten toplumdaki baskı grupları işte memurlar, işçiler, emek, girişimci, sivil toplum örgütleri zaten eğer ki inanılırlık ve güvenilirlik şeyi yoksa ve her birinin amaçlarla ilgili kendine has beklentisi olduğu için zaten toplumun nüfus içindeki yerine göre zaten bir baskı oluşturuyorlar Merkez Bankası üstünde veya para politikaları veya diğer politikalar üstünde. E, o zaman ne yapılması gerekir? Bir de üstüne travmatik politikadan gelen baskının olmaması gerekir. Olduğu zaman faiz aracını, para politikası araçlarını kullanamadığınız zaman amaçlarınıza ulaşamazsınız. Bakınız bugünkü Türkiye. Bu nedenle kesinlikle enflasyonla bağımsızlık arasında ilişki vardır ama bunu sadece bu kadardır diyerek de motive etmeyelim. Aynı zamanda başka ülkenin üretim yapısı, ülkenin gelir dağılım yapısı, ülkedeki inanılırlık, güvenilirliğin olmaması da bunları tetikleyen araçlardır.
Hocam bu konuda Merkez Bankası'nın bir enflasyon hedefi var. Bir gerçekleşen enflasyon var, bir de beklenen enflasyon var. Şimdi halk gerçekleşen enflasyona bakıyor, hedeflenen enflasyona bakıyor. Bir de beklenen enflasyon var önümüzdeki dönem. Bu sefer gelecekte fiyatların artmasından korktuğu için bugün o malları almak gibi bir düşüncesi var. O malları almak istiyor. Bu sefer daha fazla enflasyona, enflasyon üzerinde bir baskı oluşturan bir dönemdeyiz aslında. Yani bunun çözülmesi gerekiyor.
Neden? Çünkü Ee, şimdi iktisatta, makro iktisatta uyarlayıcı bekleyişler e, ta, cuk oturmasa da uyarlayıcı bekleyişler diye bir teori vardır. Uyarlayıcı bekleyişler dediğiniz şey rasyonel beklentiler ve uyarlayıcı bekleyişler diye iki tane teori. Rasyonel beklentiler, şimdi biz seninle konuşurken ne yapıyoruz? Rahatlıkla sadece şu anda konuşuyoruz. Geçmişte bana sorduğun sorular üstünden hareket etmiyoruz veya işte geçmişte özellikle istediğimiz konular üstünde hareket etmiyoruz veya işte uyduruyorum e, kamera alışkanlığım yok diye aa, bir dakika burada tekraren panik olmuyorum. Çünkü te- geçmiş tecrübelerimi buraya taşımıyorum. Onlardan ders alıyorum ama buraya taşımıyorum. Anı yaşıyorum.
Evet.
Şimdi insanların geçmiş tecrübeleri bugündeki davranışlarını ülkenin ekonomik durumuna, karar vericiliğine, politika yapıcıların karar vericiliğine göre değişir. Şimdi ülkemizde şu var. Her geçtiğimiz zaman bize, yani gelecek bize hep geçmiş arattı. Bugün mesela örnek veriyorum tuvalet kağıdını geçen sene üç liraya alırken bugün tuvalet kağıdını elli liraya alıyorsam ben hiçbir kuvvet beni param olmasa bile tutamaz almamam için. Çünkü derim ki ya ben iki gün sonra yüz liraya alacağım bunu. Stokla. Peki paran var mı? Yok. Kredi kartı var. Sanal para kartı. Peki ne yapacaksın? Şimdi toplumda şu var. İşte stokluyorlar, işte bu ahlaksızlık herkes. Evet, şunu sorgulamak gerekiyor. Neden toplumda bu toplumu oluşturan baskı grupları, emek, memurlar, girişimciler, işte iş yeri sahipleri, bakkallar, çakkallar, bütün bunlar niye bunu yapıyor? Sadece ahlaki boyut yüzünden mi? Yoksa veya onlar yapıyor, biz niye alıyoruz? Yani niye fiyat kabul edici oluyoruz, fiyat belirleyici olmuyoruz? Çünkü geçmişten derslerimiz var. Yani geçenlerde birisi bahsetti. dört simitimi, Twitter'da gördüm evet. dört simitimi, üç simiti ne kadara almış? otuz dört liraya almış. Şaka ötesi. dört simit otuz dört lira. Bu ne demektir biliyor musunuz? Bu şaka demektir. Yani simitten bahsediyoruz. Başka bir şeyden bahsetmiyoruz. Şimdi e ben bugün dört simiti otuz dört liraya alırsam ben ne yaparım biliyor musun? Yarın simitin ne olacağını bilmeyeceğim için tabii ben yapmam ama yani ne yaparım? Alırım simiti dip frize atarım. <laughs> İhtiyacım olduğu zaman simit alırım. elli lira olduğu zaman para vermem. Toplumda inanılırlık ve güvenilirlik primi bitti. Bir de mandal takoz etkisi dediğimiz bir şey var. Şimdi gelir artarken insanlar tüketimlerini ve tüketim seviyelerini arttırırlar. Yani ben şimdi dümdüz neye bineyim? Bir tane araba modeli söyle, daha vasat, alt gelir düzeyine de uygun bir araba modeline biniyorum. Benim elime orta ve üst gelire çıkacak kadar gelir geldiği zaman ben hemen ilk yapacağım iş, uyduruyorum, arabamı değiştiririm. Çok güzel. Tak, ne oldu? Bugün bunu mutlaka söylemeliyim. Bugün işte bir akademisyen olarak ben emekli e, Milletvekilinin yarısı kadar maaş alıyorum. Ama benim daha önceden statüm, gelir seviyem çok daha üstte olduğu için benim paramın değeri azaldığı, satın alma gücüm düştüğü için o zaman ben ne yapmalıyım? Bütün ihtiyaçlarımı, yani bana ekstra yük olan ihtiyaçlarımı azaltmalıyım. Peki nasıl azaltacağım? Bir statü kaygısıyla statünün sağladığı harcamalarım var. E, basit harcamalarım var. Ben ne yaparım biliyor musunuz? O gelirim arttığı zaman hızla arttırdığım harcamalarımı ilk başta hemen bırakamam. Bu şey gibi, çamaşır astığını düşün, mandalla tutturduğunu düşün. Hangi çamaşırı daha kolay çekersin? Mandallısını mı, mandalsızını mı? İşte biz buna iktisatta mandal takoz etkisi diyoruz. Ne yaparım? Harcamalarımı azaltmam gerekiyor. Gelirim harcamalarıma yetmiyor. O zaman ne yaparım? Hmm, Zahide'nin şimdi şu çizmesi var. <laughs> Tamam. Ben bu çizmeyle idare ederim. İkinci çizmeyi almam. Veya ne yaparım? En iyi kalite selpak tuvalet kağıdı, havlu filan alıyordum. Onları azaltırım. İşte beş kilo et alıyordum. bir kilo et alıyordum. Tamam, iki yüz grama, yüz grama, işte üç yüz grama indiririm. Peki tamam. Ama ana azaltmam gereken harcamaları statüka arabamı satamam hemen. Ama arabayı kullanırken bir dakika çok benzin yanacak. Şey yapmayayım, yakacak, dur. Şimdi iki kere gideceğim, bir kere gideyim. Dur tamam, tramvayı kullanayım. Hayır neyse bilmem ne deyip yavaş yavaş azaltırım ama kolay kolay harcamalarımı azaltamam. Böyle olunca da işte inanılırlığım gider. Mandal takoz etkisi çalışmaya başlar. Suç önleme paradoksu sisteme girer. Bu ne demek? Hükümetler kalkıp da e, kendi sağlayamadıklarını, gerçekleştiremediklerini, boşluklar ve açıklar oluşturduklarını tekraren fiyat arttırımıyla ödeyenlerden almaya çalışırlar. Veya aflarla ödemeyenleri de ödemeye teşvik ederler. Düşünsene, ben vergimi zaten otomatik kesiliyor. Diğer yerlerde de vergimi ödeyen bir vatandaşım. Ama bir bakıyorum Halil İbrahim'in o vergiyi ödemiyor, o paraları harcıyor, şey yapıyor ama sonra Halil İbrahim'e af çıkıyor, ben ödediğimle kalıyorum. İkinci aşamada ne yaparım biliyor musun? Yani nasıl olsa af çıkıyor derim. Ben de ödemem. Suç önleme paradoksunu da çalıştırdık. Ondan sonra ne oldu? Enflasyon da artar. İnanılırlık, güvenilirlik de düşer. Fiyatlar sürekli yukarı doğru tırmanır. Şimdi şey bekliyorlar, baz etkisiyle enflasyon oranı düşecek. Sayısal komiklik bu. Yani <laughs> çok özür dilerim ama yani şey demeyeyim ama sayısal komiklik. İstatistiksel bir hesaplama bu. İşte geçtiğimiz yıllardaki enflasyon oranının aynı ayındaki ne kadar çıkacaksa yavaş yavaş ayırır. Peki piyasa gerçekten aynı şekilde azalacak mı? Kısa vadede peki? Hadi daha da abartayım. Orta vadede, uzun vadede dağılacak. Kuru da tutamayacak. Şimdi mesela hemen bir merkez izin verirsen Merkez Bankası'nın bu yeni kararlarına da değineyim aslında.
Hocam.
Ne yapıyor? Bankalara borçlanma yeteneği kazandırıyor. Zorunlu karşılık ayırma payını düşürerek.
Da sıfırlayarak hocam.
Ha, ne demek? Bankaya diyor ki sen uluslararası alanda ucuza borçlan. Çünkü faiz oranları bize göre düşük oldukları için. Borçlanma oranları sen borçlan diyor. E, iki bin bir krizinde, iki bin sekiz krizinde bankalar yurt dışındaki o borçlanma yetenekleri, ucuza borçlanma yetenekleriyle kendi sistemlerini korudular ve sonra o borçlandığının üstüne faizlerle de krediler satabildiler. Hem para geldi hem de parayı satabildiler. Riski minimize ettiler. Şimdi aynı şeyi bankalar aracılığıyla para gelsin istiyorlar. O paraları bir yerde rezervleri arttırmış gibi gözüksün. Bir seçime kadar bolluk olsun. Ondan sonra da patlarsa kimin eline patlasın. Şey, bombayı koyuyoruz. Pimini yarım çekiyoruz. Seçimden sonra pim zaten tamamen kendisi çıkacak diyorlar. Bu nedenle ahlaki riski de görebiliriz. İnanılırlık, güvenilirlik düşük olduk sürece de evet fiyatlar artacak. Çünkü insanların beklentisi ne baz etkisi tanır. Zaten alt gelir düzeyine veya orta gelir düzeyine ekonomiyle ilişkisi olmayan baz etkisi nedir bilmez ki. Zaten politika yapıcılarının da en büyük avantajı insanlar bilmiyor. Aa bak işte enflasyon azal. Hayır, enflasyon azalmıyor. Gelirinizin enflasyon karşısındaki satın alma gücü belli bir düzeye gelmediği sürece bu sendrom sürecektir.